Kızım. Hop. Ver elini bana kızım. Elini bana ver. Hüma tatlı. Aa, burada bir sürü at var Hüma.
Çok yaklaşmayın anne.
Korktun mu? <laughs> Korkmadın mı?
Kalkmadım.
<laughs> Oo, bak burada bir tane beyaz bir at var. Babacığım şu kaldırıma çık istersen. Arkandaki kaldırıma çık babacığım şöyle. Çık kuzum. Oradan bakalım hadi gel.
Baba, baba.
Anne sen tut kızımın elinden.
Baba ben sevdim.
Şimdi bineceğiz, bekle. Hadi gel yürü şöyle. Ha, inebilirsin.
Ben anne sana bakıyor.
Sana bakıyor. Hadi bu tarafa doğru git. Diğerlerine de bakalım. Yürü anneciğim.
Ben anne bindim.
Bak bak yürü.
Ben anne bindim. Ben anne bindim.
Şimdi binebilelim mi? O minicikmiş senin gibi. Bak orada bir siyah var. Siyah at istiyordun. Siyah ata binelim istersen. Ne dersin?
Hey.
Hadi yürü. Yürü kızım. Siyah atın yanına gidelim.
Anne
Korkma. Bir şey yapmaz sana. Çok yaklaşmadığın sürece.
baba yapıyor.
Hadi yürü.
Bakmak ister misin benimle? Hadi gel kızım beraber bakalım. Gel.
Baba, baba ne at var orada?
Aa.
Hey.
Merhaba.
Orada bir tane bir şey var.
Hüma, sevmek ister misin küçük atı?
Ben sana bakıyorum.
Bak burada var bir tane. Bak.
Hey.
Sevelim mi? İster misin sevmeyi? Dokunmak ister misin atlara?
Burada tatlılar. Çok tatlı.
Çok mu tatlı? İşte büyük atlara da bakmak ister misin? Hadi gel büyük atlara da bakalım istersen. Bak orada kocaman atlar var. Merhaba. Şöyle yapmak ister misin? Bak bak bak. Bak geldin mi? Bak çok tatlı bak.
Ben de.
Aa. Hadi gel diğer atlara da bakalım.
Baba bir tane at var orada. Bir tane orada bir tane at var.
Evet babacığım orada bir tane daha at var. Hepsi kocaman gördün mü? Bunlar küçük ama bak bunlar minicik.
Ana minicik ama.
Hadi gel büyüklere bakalım bir de. Büyüklere bakalım.
Baba, orada bir bıyık var.
Orada kocaman atlar var. Gördün mü Hümacığım? Uuu, kocamanlar.
Sen büyüklere bakacaksın, işte bak istersen.
Gel, gördün mü? Hadi gel.
Bak ister misin?
Hadi gel. Abi gel geç dedi gel.
Hadi geç bak.
Hadi yürü. Teşekkürler abicim de.
Neden abi?
<laughs>
Çok yaklaşmadan gidebiliriz gel.
Hadi yürü bakalım.
Neden?
Ben de geliyorum annem, çok, çok, çok yaklaşmıyoruz, böyle burada duruyoruz.
Hop.
Anne bir
Bunu mu? Aa bak gel Hüma, bunu sevebilirmişiz gel. Bak bu duruyormuş.
Bir tane sevmek ister misin atı? Bal kızmış onun ismi bak.
Bak bal kızmış, gördün mü Hümacığım? Bak çok tatlı.
Neymiş atın ismi?
Bal kızmış. Annesi istersen ben kucağıma alayım Hüma'yı. Biz beraber sevelim Hüma'yla. Al bakalım.
Hadi.
Gel bakalım hadi. Hoppa. Sev hadi bal kızı. Sev hadi kızım. Korkma. Bal kız gel. Bal kız var mı? Hadi bal kız. Gel bal kız. Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol bal kız. Sakin ol. Hadi sev sen de. Hadi korkma, bir şey yapmıyor. Sorun yok. Evet, bir daha sev kızım hadi. Hadi sev. Güzel atları söylemeliyiz. Gel bal kız. Gördün mü? Evet babacığım, su içiyor. Bir tane beyaz. Tamam mı? Şimdi büyüyünce atları binelim ben de sana, tamam mı?
Küçük atlara binelim mi? Hadi ata binelim.
Hadi abiye söyleyelim, atları biniyorsa binelim, tamam mı? Hadi bakalım gel. Nereye?
Bye bye.
Hadi gel yürü bakalım.
<laughs> Hadi bakalım bay bay yap atları. <laughs> Hadi diğerlerine de bay bay.
Diğerlerine de yap. Siyaha da yap.
Siyah'a da bay bay yap kızım. Hadi diğer küçük beyazlara da yap kızım bay bay.
Bye bye.
Nereye gidiyorsun Hüma şimdi?
Hoşça kal.
<laughs>
Hoşça kal. Bye bye.